E, Gwen güzel pick mi?
Hı hı.
Ama çok saldırı gücü oluyor. Renekton'u tercih ederim. Se- Aynen. Gwen soru işareti direkt.
Çok yetenek gücü oluyor.
Hı hı. Evet evet.
Evet, okey.
Çünkü Kai'Sa da aynı zamanda pasifin ne kadar A D kassan da yetenek gücü
Aynen. Aynen.
Şimdi kompozisyonlar şekillendi.
vurduğu için.
Corki'yi bayağıdır görmüyorduk. Orta koridora Corki Azir eşleşmesi izleyeceğiz.
Ben Sup'un komposunu beğendim aslında. Ya
Ulti komp.
ulti komp menzil de var. Ee, Sakım Savaşı başlangıcı çıkışı mevcut. Uygulama ne kadar iyi olacak bilmiyorum.
Ne?
Ki mavi taraftan üst koridora kontra yemediler. O da güzel bir şey bence. Yani sonuçta Malphite Renekton.
Bir de şey de var. Poppy pick'i karşıdaki beş pike karşı da çok iyi böyle baktığında.
Çok iyi. Aynen.
Diyorum ben.
Bir de böyle Malphite'in herhalde bir üç dört kişiye falan ulti atması lazım. Daha etkin olması için belki de Renekton'a göre.
Yani iki kişi Destroy ile Ferret'e atsa iki, yani ikiye iki bir olay olsa orada yani net bir şekilde zaten şu an e, I V yenecek ki kaldı ki orta koridorlarına baktığımızda da Yufoni ya Azir net bir üstünlük sağlar bu dakikada Corki'ye. I V tarafından e, fena bir takas gelmedi. Evet, Zeitnot güzel kaçtı ama burada da işte koridor hakimiyeti e, Bao ve First'a gidecek.
Yalnız iki tarafın da sağlığı iyi durumda. Serin buraya doğru koşturmaya başladı bile. Bu ejder savaşı şeyi var değil mi? Teslimatı var değil mi Serin'in? Evet.
Var, var, var.
E, buraya oynamak isteyebilir Sup.
Teslimat var.
Şu anda çok iyi bir Valkyrie açısı var Serin için. Hatta gönderildi bile iki kişi ve ejder bedava oldu Sup adına.
Ay, yalnız Shift'in çok iyi yolladı. Bu arada Poppy'nin
Ve bir sonraki alınacak alamet de aslında orta koridor kulesini düşürmek için önemliydi bu kullanılan alamet. Zeitnot'un üzerine bir hamle.
Ay, ultisi yok Zeitnot'un.
Hemen yakaladılar Zeitnot'u. Sıçrayatıyor Zeitnot. Ultisi şu anda geldi. Tüyler çekiliyor. Arada kalan bir Bao var. Bao'dan iyi sıçra. Ama Bao'yu alan bir Zeitnot var.
Ay.
İlk anla başlıyor Papara Supermassive.
Burada ya
Ee, koridorunu erken terk etti Armut. Bir minyon dalgası muhtemelen kuleye yem olacak.
evet. Evet, Sup bunu alabilir ama alt koridoru boş bırakmamalılar. Armut'un hemen ışından atması lazım. Ya kesinlikle Kai'Sa burada rahat bir şekilde orada e, kuleyi almamalı.
Şu an atılmalı bile bence.
Ya çok inandılar.
Oo, burada Destroy bekliyor çalıda.
Ay. Yalnız hem arındırı yok şu an.
Ee, üst koridorda fena işler olacak gibi görünüyor. Ferret ulti attı. İyi refleks Zeitnot'tan ve çok iyi bir çekiç kullanımı.
Ay, çift elinden muazzam ulti.
Destroy geldiği gibi uzaklaşıyor buradan. Ferret'ten bir yavaşlatma gelecekti Chiefs'ından. İyi sıçra, bir de yerine muhlama. Ya Papara Supermassive nasıl Ve Sup da bunun karşılığında Ejder'i bitirmek üzere.
Yalnız bu, bu ulti clutch. Direkt.
Destroy. Burada rahatsız etmek istedi rakibini biraz ama Ejder alındı. Sonrasında Destroy rahatlıkla uzaklaştı. Pek fazla takmıyorlar.
Minyonu
Bu arada Zeitnot arındırı var. Sıçrası yok. Üzerine kullanılan bir sıçra. Şimdi Rel ultisi de geldi. Arka tarafa sarkan Bao Zeitnot alıyor.
Çok iyi girdi yalnız Parus.
Kule altta devam eden bir savaş var. Flash'ı düşmek üzere. Üste bir sıçra atıldı. Flash'ı en sonunda Bao tarafından alınıyor o da. Çok ve üst koridor kulesi isteniyor. Az canlı bir kule var zaten. Ya Serin böyle çok fazla oyunda görünmedi şu ana kadar. Yani burada bir aksilik yaşamazlarsa tabii.
Destroy burada ama e, Baron'a doğru yöneliyor takım arkadaşları.
Serin de teslimat bitmeden fena vurmadı.
Yalnız Serin vuruyor biraz.
Göremiyoruz.
Yalnız Poppy ultisi sonrası burada savaş isteyebilir Sup.
Bu Baron düşmek üzere. Pop ultisi gönderdi.
Oo, üç v beş, üç v beş.
Bao'yu gönderdi. Yanında köfteyle beraber üç bin canlı Baron'u bırakmak durumunda kaldılar. Armut'tan iyi bir ulti. Parus ilk düşen isim. Arka tarafta Destroy üç kişinin arasında Flash'e düşmedi.
Flash'i çok güzel kaçtı orada.
Araya girdi ve köfte aldı Baron'u. Azir'de kaldı Baron. Tercih etmedi Armut.
Ya burada takım biraz çok ayrık Yufani.
Yürüyor buraya.
Büyük ihtimalle o yüzden atmak istemediler.
Peki alt koridorda bakalım Armut'un ultisiyle savaş ister mi acaba Sup? Armut olabildiğince ön tarafta tutmak istiyor minyonları.
Destroy çok önde. Destroy çok önde.
Destroy'un üzerine geldi. Hemen ulti atıldı Destroy için. Destroy'dan klonlama ve kronometre var.
Ay çiftin.
Yine iki kişiyi gönderen bir Poppy ultisi. Bao takım savaşı dışında. Köfte takım savaşı dışında. Ve Dis...
Serin şu an bekliyor. Paketi aldı mı?
Şu, e, ışınlarını kullandı. Paketi aldı mı göremedim. Bakalım şimdi geldi.
Bir sesi duyuyorum.
Evet, teslimatı var.
Almış.
Çok kritik takım savaşta Corki'nin paketi.
Yalnız Flash'inin pozisyonu da çok iyi yendi.
E, Flash'ı bu arada şey bastı. Şuraya bastı herhalde yanlış görmediysem. Şimdi yaklaşmaya çalışıyor buraya. Destroy kendini unutturma peşinde.
Yalnız Destroy flankliyor.
Destroy'a dikkat edilmesi lazım. Zaytot'un arındırı var ama şu anda Destroy'un yeri saptandı. beş bin canda Ejder. Destroy flank'te. Poppy çekicini salladı ama durduruldu. Yeniden gelecek o bekleme süresi.
Ay çok iyi girdiler.
Harika bir wombo combo!
Çok iyi girdiler.
Bo ve köfte anında yok oluyor. Serin tamamladı skorları. Üzerine bir de bir de Ferit almayı başardılar. üçte üç yaptı Serin. Hem Daru hem üç skor kazandı Papara Supermassive.
Yani bu, bu kadar iyi savaş, e, takım savaşı başlatamazdı. Armut ve Flash yani muazzam bir e, engage.
Üzerine Destroy'da yakalandı. Ayakta kalan son ikiliden bir tanesi. Çok iyi bir sağlam duruş. Destroy düşerse buradan rahat bir inhibitor çıkacak gibi görünüyor. Destroy'u da aldılar. Parus ayakta kalan son isim. Parus'u daha fazla kovalamak istemedi Çift'in. Ve ölüm sürelerine bakıyorum. Evet, oyunu bitirmek için yeterli değil ama bir inhibitor alınacak gibi görünüyor en az.
Yani burada inhibitor e, alacaklar. Arkaya da mesela Destroy öldü. Işınlanı olmadığı için bir dönüp takım savaşı da yapamayacak. I V'nin böyle eli kolu bağlı durumda.
Azir Kaysa, yarı canda Baron.
Burada I V dönmek isteyecek büyük ihtimalle.
Yine çekiç sallanabilir. Chieftain yaklaştı şöyle bir üç bin canda. Chieftain araya girmeye çalışıyor ve bu sefer de Zaytnot'ta kaldı Baron.
Ay çok bedavadan vuruyor Serin.
Üzerine pit içerisinde sıkışan isimler var. Köfte onlardan biriydi. Parus'la düştü. üç skor birden Baron'la beraber.
I V kendine.
Bir bar e, bu arada oyun bitti sanırım Japone.
Tabi tabi. Aşağıya şimdi gidecekler. E, oyunu bitirecekler. Yani dar alanda kompozisyonları çok sıkıntı ve Renekton e, Malphite eşleşmesinde de istediğini hiç alamadılar.
Ve otuz dakikanın sonucunda Papara Supermassive yenilmez Denizbank Wildcats'e ilk mağlubiyeti tattırıyor. Dördüncü hafta ikinci günde. Onlar da